Bilgisayar Bilimleri Bölüm Birincisi Onur Özmen. Bilgisayar Bilimleri Bölüm İkincisi Yeliz Öndeş. Bilgisayar Bilimleri Bölüm Üçüncüsü İdris Karaali. İstatistik Bölümü Birincisi Bora Bayuk. İstatistik Bölümü İkincisi Ecren Yılmaz. İstatistik Bölümü Üçüncüsü Burcu Bakanöz. Kimya Bölümü Birincisi Başak Çetin. Kimya Bölümü İkincisi Simge Balaban. Kimya Bölümü Üçüncüsü Yeliz Kuşçu. Matematik Bölümü Birincisi Sinem Arslan. Matematik Bölümü İkincisi Simge Kaçar. Mezunlarımıza ödüllerini vermek üzere fakülte dekanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Sökmen'i sahneye davet ediyorum.